Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, size önemli bir açıklamam var. Ee, Minecraft artık serisine tek başıma devam edeceğim. Naruto bana e, küçük bir, hatta küçük demeyeyim, büyük bir ihanet yaptı, etti. Değil mi? Ya ben anlatayım. Minecraft oynayacağız zaten. Ee, Naruto e, ağladı. Onun, onun için video çekerken o çok pis ağladı. Ee, ben oyuna girdiğimde Naruto beni oyundan direkt attı. Dedi ki ben artık seninle video çekmek istemiyorum. Ben dedim ki ben sana meraklı değilim kardeşim dedim. Sonra öyle kavga başladı. Sonra Naruto'yla ondan sonra sonra yarış, yarışçıya da geldik. Yani herhangi onunla bir ilişkim kalmadı. O yüzden onunla birlikte onun onun kanalına gidip e, dislike atmayı unutmayın. Bu arada kanalın adını da söyleyeyim, dislike atmayı unutmayın. Adı Akrep Adam. Akrep Adam kanalına dislike atın. Dislike atmayı unutmayın. Bazı YouTuber'lar ona hiçbir şey yapmamıza gerek yok diyorlar. Ben öyle o YouTuber'lardan değilim. Benim o YouTuber'lara ben de ben o YouTuber'lardan değilim. Yani, minik biraz şöyle işte. Akşam değil bu arada arkadaşlar. E, ben onun her videosuna like at, atardım yani severdim, arka, iyi sevdiğim bir arkadaşımdı ama son darbesiyle yani beni çok üzdü. E, videomu çekmeme izin vermedi. De, sen video çekeceğine git çöpçü ol dedi. O video beni çok üzdü. O, o, o videoda e, çok eğlendik, hatta önceki videoda beni öldürdü. Sonra ben onu öldürdüm. Şeyde. Aslında ben onu videoda öldürmedim. Video dışı bir güzel patakladım. Öldürdüm. Ama e, o video video artık ben seninle ilişkim olmasını istemiyorum dedi. Abi ben sana meraklı değilim Naruto. Aklı sıraca çok ünlü olmaya çalışacak. Ya, ünlü olsun da bir kurtulayım bundan ya. Vallahi. Ha, para her şeyi getiriyorsa bunu da getirsin. Para getiriyorsa arkadaşlar Artık bu köyün sahibi benim. Sadece benim. O yüzden mutluyum. Doğrusu. Yani gelirse de ben ona hiç bakmam. Yani konuşmam bile ya. Bir insan birisiyle niye böyle bir şey yapsın? Ya ben ne güzel onunla oyun oynuyorduk ya. Arkadaşlar siz de görüyordunuz. Yani tartışmamız arada sırada oluyordu. Kavga ediyorduk ama yani o kadar da büyük kavga etmedik hiç. Ama o bayağı bir abarttı. Video çekme işini. Aklı sırayla e, videoları çok izleniyor. Benim ilk videom onun iki katı izlendi. O on yedi, ben otuz dört izlendim. E, önceki Minecraft videom ona dedim ki benim çok fazla izlendi ama onunkinden az izlenmiştim. Hiç kırmak istemedim. E, kırmak istemeyen birisini kırdırttılar yani. Evim güzelleşti, güzel oldu. Şöyle şurayı, şunları yıkayacağım. Fazlalık bunlar. Şöyle bunlar fazlalık ya. O yüzden kırdım. Hı. Ev yerleri güzel bir şekilde olsun. Bunlar da fazlalık. Arkadaşlar herkese haddine göre konuşmalı bence. Onun haddi bunu yapmamadığı için büyük konuşmaya kalkıştı arkadaşlar. Ama haddini aştı artık, bıktım. Yani her şeyi affedecek yani affedecek, affedemem. Benim yatağım da çalmıştı. Onun yüzünden yatağım da gitti. Ondan sonra yani gelse istese affetmem. Primci deriz. Adam benden prim kastı sonra gitti. Ben seninle video çekmek istemiyorum. Ben seninle bunu yapmak istemiyorum. Ay ben sen çok meraklı mıydım ya? Of, of ya. Video çekmek istemiyormuş. Çekmesin oğlum. Gidip şimdi videosuna like, e, dislike atmasını atarım ama ben onun gibi değilim. Arkadaşlar videosuna dislike atmam ben. Gidip niye videosuna dislike atayım? Ama siz atabilirsiniz işte. Siz benim gel gönderdiğimi sakın söylemeyin. Siz gidin bol bol dislike. Like yerine girdirin dislike, tamam mı? Abi sen hayırdır ya deyin falan. Yorumlar kötü kötü şeyler yazmayın ama. Arkadaşlar bu açıklama videosu gibi oldu. Ama burada haklı olduğumu göstermek için dedim.
Böyle bir şey, şekilde gitseydi böyle bir Prim kasmak istiyorsan git kendi emeğine video çek, yap, prim kas. Ama eğer böyle hainlik ederek yapacaksan prim kasmayı, sen hiç prim kasma ya. Direkt git kendi emeğine video çek. Ben kimsenin prim kasıyor muyum ya? Diyorum World oyunu oynadım. World oyunu çok güzel bir oyundu. Görenler vardır, World oyunu oynadım ve kimsenin Altıda dedim ne kötü olmuş toprak. Ama bir yanında güzel oynuyor. Eski topraklar bizim oluyordu ama müttefiklerimizin topraklarında gibi yani. Her yere müttefiklerimiz var. Müttefiklerin topraklarına gibi oluyor. Hiçbir şey olmuyor. World oyun çok Yani nasıl yiyor? Zehirlendim valla. Abi ölüyorum, ölüyorum, öleyim, öleyim, öldürün beni, öldürün beni. Onu öldüremediler de lan. Öldürün beni. Öldürsün. İyileşme.
Prim kapandan sonra. Abone oldu benden. Tamam, benden kasa kasa beş abone oldu. Sonra bir ağladı. Şu an dinlenemezsiniz. Yakında canavar var. Yakında canavar ve şarkıyı hiç sevmiyorum var ya. Nerede canavar var? Canavar manavar. Gitmiş canavar sanırım, değil mi? Gitmiş olması gerekiyor. Aa, vuruldum. Evet. Arkadaşlar oyun çok pis kasıyor. Oyundan çıkmadan hemen C S itemlerimi bırakacağım. Eğer e, kaybolursa gibi şeyler itemlerim burada kalsın. Bütün itemlerim burada.
Hasan. Hasan.
Efendim.
Ne söylüyor bu? İngilizce anlamadım.
Bakayım. Güle güle arkadaşlar.
Bak. Bak.